Kalbimde mi? Daha, daha içte, daha içte. Allah, Allah ne tatlı ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Hocam bunun tadı da farklı. Doğru. Mayanda Muhammed mayası var. Özünde var. Çocuğun biri Balkan Harbi'nde savaşa gitmiş. Osmanlı zamanı. Tuhaf bir durum. Anlatacağım ama başladım. Aslında başka bir şeye girecektim. Unutturdum. Çok özelin özeli olacaktı. Bilmiyorum, Semih baskı yaparsa belki. O da hani iri yarı biraz böyle korkutuyor beni. Ayağı falan anlat falan yapınca mecbur kalıyorum da. Askere yani savaşa gitmiş. altı yedi ay sonra gelmiş. Annesini görür görmez çökmüş dizine ağlamaya başlamış. Oğlum ne oldu? Hani o zamanlar travma ve stres kelimelerini bilmiyorlar tabii. Travma mı geçirdin, stres mi falan diye sormamış. Oğlum neyin var demiş. Anne demiş acayip bir şey oldu. Karşıda bize saldıran Sırp askerleri vardı. Nişan alıyorum alıyorum elimi tetiğe çekemiyorum. Korktun mu demiş. Elim gitmiyor demiş. Riskli bir yer. Ama konuşulacak. Gerçek. Kitaplarda yazıyor bu. Hatıratta var. Demiş ki oğlum hani senin hiç görmediğin, öldü dediğin baban var ya, evet Sırp'tı demiş. Kan çeker. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğinde, hocam o zaman bizim durumumuz ne? Garanti kanın çeker. Canın çeker. Kalbin çeker. Bak salatü selam oku, anlatamadığın bir zevk alırsın. Herkes için söylüyorum. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Niye bu kadar hissediyorum ben yakın? Alemlere rahmet. Bir. İki. Muhammed'in nebiyyil ümmi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani yaratılıştaki ana, ana unsur. Nuru Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Mekke ve Medine ile alakalı ne yapacağız? Zamanın daraldığının farkındayım. Ben daha şey yapacaktım, kısa kısa geçeceğim. Ama dedim ki aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Şimdi ne oluyor yani? Böyle programda Mekke ve Medine fotoğrafları mı seyredeceğiz? Bakın arkadaşlar, şöyle bir empati kurmanızı istiyorum sizden. Tam konu buraya gelmişken. Bakın parça parça gibi ama aslında bir bütüne ait. Bir empati kurmanızı istiyorum. Mesela şu anda evet birazdan Mardin'le alakalı Mardin'in şu köylerini de beraber gösteren fotoğraflar geliyor desem, Allahu alem ne kadar Mardinli kardeşimiz varsa aç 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 der.
Edirne hakeza, Mersin hakeza. Ne bileyim işte Trabzon'u, Rize'si, Samsun'u, Sivas'ı. Hani hepsini düşünün. Malatya'sı. Peki ben günde beş vakit namazı durduğum yer sadece coğrafyada olan bir Mekke'den mi ibaret? Yoksa Allah Teala'nın ziyaretiyle, tavafıyla, ayetleriyle ve daha birçok hikmetleriyle yoğun bir şekilde bizim de namazlarımızda kıble istikametimizde olan bu belde ve bu şehir acaba insanın kendi kodları, yaratılış sırrıyla da alakalı olabilir mi? Bir bakalım mı? Bir seyredelim mi? Kabe-i Muazzama'yı anlatacağız. Kabe bina bir remiz. Allah Teala Kabe'de değil. Yani Allah Teala Kabe'nin içinde derse bir adam zıvanadan çıkmış gözüyle bakılır. Allah Teala'ya yer isnat edilmez. Ne kadar büyük olursa olsun Allah kürsüde oturuyor denmez. Hocam ayet var. O ayetin tevili var. Ben senin gönlüne taht kurdum kardeşim desem. Ne zaman ya? Nereye oturdu? Aa, tevekkeli bir ağrı hissediyordum demezsin. Bunu bu anlarsın. He? O çocuğun benim elim o çocuğun üzerinde dediğimde habire çocuk böyle dolaşmıyordur. Onun bir manası vardır. Hadi ben öyle bir de desem yani benim hep elim şaşırırsın. Bir de burada bir şöyle bir durum var arkadaşlar. Allah Teala bizim kendi aklımızla dinleyin dinleyin. Bir gidiyorum bak bulamayacaksın beni. Bak gidiyorum. Allah Teala bizim hayalimizle bile kavrayabileceğimiz bir kudret değil. Bak şimdi garanti bir şey söyleyeceğim. Garanti bir bilgi veriyorum sana. Efendim ben düşündüm, düşündüm, düşündüm. otuz beş, o bizim tuhaf, abuk sabuk e, ayetleri kendine göre tefsir eden bizim şey gibi. Allah selamet versin. Neyse ya boş ver. Aman güzelliği konuşalım bırak. Bir düşman fazlaymış, bin dost azmış. Bize Allah muhabbetinin dostluğunu yapan insanlar yeter. Boş ver hakikaten ne konuşuyorum aslında. Şunu anlatacağım. Bir şöyle düşünün, garanti bir bilgi veriyorum size. Düşündü düşündü bir adam otuz sene evreka buldum buldum ne? Şuna benziyor Allah. Şöyle hayal ettim ben. En üst seviye. Hormonal yapımı, damarlarıma, bilmemlerime, hayal gücümü arttırdım, arttırdım, arttırdım. Ve bu yok. Allah Teala buyuruyor ki, dinleyin. Senin yazılım programında hayal dahil benim zatımı tamamen anlayabileceğim programı sana yüklemedim diyor.
Allah söylüyor bunu. Peki biz seni nasıl bileceğiz ya Rabbi? Esmamı bildirdim, sıfatlarımı bildirdim, ayetlerimi bildirdim. En büyük ayetim Hazreti Muhammed'i işaret ettim sallallahu aleyhi ve sellem. Bak ondan dinle. Na, basit, yine garanti bir bilgi. Nasıl bir Allah'a inanıyorsun? Hocam şimdi sayamam. Kendini kurtarman için sana hemen bir bilgi vereyim mi? Allah nasıl murad ettiyse, Hazreti Resulullah nasıl anlattıysa öyle inanıyorum de, bir kere dışarıda kalma. Ha buyurun içeri gel. Anlatalım sana derler. Tekrar söylüyorum, gitti gürültüye. Allah'ı nasıl biliyorsun diye sana bir soru sorduklarında, sen devam Allah yazısını gösteriyorsun, bir yandan da Allah razı olsun. Allah Celle Celaluhu'yu nasıl tanırsın diye sana birisi böyle alengir, peki anlat bakalım falan dese, o kadar bilgim yok ama peşin peşin sana söyleyeyim. Allah kendisini nasıl bildirdiyse ve Resulullah Allah'ı nasıl anlattıysa öyle inanıyorum de, kendini şöyle bir kenara al. Sağlamla. Sonra öğren. Amentü billahini öğren. Biliyorum ya tamam falan deme. Sakın. Şimdi Mekke-i Mükerreme'yi, o Kabe-i Muazzama'yı anlatırken bir bakacaksınız ki aa benim namazda okuduğum dua. Aa ben demek ki böyle yöneldiğimde sadece bir yön olarak Kabe'ye yönelmiyorum. Kabe-i Muazzama ya yönlendirilmemde benim insanlık kodlarımla alakalı bir şey var. Altın oran, onu konuşmuyorum. Oran altınmış, buran gümüş, ona da karışmıyorum. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Kabe'ye döndüğünde sen sadece kendine göre Arabistan'da Mekke'ye bir şeye doğru dönmüyorsun. Acayip bir şey var orada. Bekle, konuşalım. Ne dersiniz? Hızlı hızlı konuşacağım, sizi üzmemeye çalışacağım. Allah sizden razı olsun. Bekliyorum.